Herkese yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bugün konu dışı bir bölümle karşınızdayım. Hemen kısaca bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ee, N C S attım. Gördüğünüz gibi kendi nickimi geri aldım. Vega'da farmdüşmanı olarak oynadı, oynuyorduk. Destan'da da aynı şekilde satın aldığım karaktere N C S attım bu akşam. Ee, premiumumuzu çektik. Biliyorsunuz bir ay önce başlamıştım. Premium'u çekmiştim. İşte son on gündür oynayamadım. Bazı e, gelişmelerden dolayı, hayatımdaki birkaç değişiklikten dolayı çok fazla oynayamadım. Bu süreçte de videoları yüklendiği halde atmak istemedim. Çünkü e, birkaç değişiklik olmasını istiyordum. Bununla ilgili bazı değişiklikleri yaptım. Özellikle karakterimizde yaptım. Yani e, Dual Lego iki yapacağız. Tek eksiğimiz bir tane Lego ikimiz kaldı. Onu da bugün halledeceğim. E, takılarda bir değişiklik yaptım gördüğünüz gibi. E, kıyafetlerimiz aynı zaten. Mithril yedi set. Dual Kok iki yaptık. B D N iki, Judy üç, Dual Lego iki yapacağız. Bankada yirmi bir G B var. Üstümde on G B var. otuz bir G B'miz var. E, gördüğünüz gibi itemlerimizi geliştirdik. Çarımızın birazcık daha A P'sini şişirdik. Şöyle bir olay var. E, oradan bir açıklama yapmak istedim. O yüzden bu videoyla karşınıza geldim. Şimdi şuradan bir biliyorsunuz bir e, durum var. Bununla ilgili size soru sormuştum. Sağ olsun iki yüz kırk dört arkadaşımız da e, kendi görüşlerini bildirmiş bu konuyla ilgili. Şimdi arkadaşlar e, başlangıçta bu seriyi yapmayı düşünüyordum. Şu an düşünmüyorum ama elimde bir iki tane video var. Nasıl var? Çektiğim, daha doğrusu Vega'da kendi yaptığım slotun videosunu çektim size. Onu atacağım bir sonraki videolarda. Güzel bir video. iki yüz kırk altı M olması lazım. Günlük iki yüz kırk altı M kastığımız bir video sekiz P C ile ve gider çok az. Hani çok tatmin edici bir slot ama şu an bu yeni gelen güncellemede bildiğiniz gibi çarların üstü doluyor. Yani karakterlerin üstü doluyken, karakterlerin üstü doluyken üstünüze gelen droplar, e, otuz saniye içinde almazsanız kayboluyor. Bu kaybolma güncellemesinden sonra yani artık M S'lerle zaten girmiyordum. M S'lerde böyle bir duruma düşünce işte slottan gelen boost, best ve türevlerinin kaybolması ya da işte daha çok uğraştırması yüzünden birazcık da sıkıldığımdan, e, farm olayını bıraktım. Burada size şöyle bir soru sormuştum. Aslında Mage ile sekiz P C serisi yapmak istiyordum ama hem ofise gidip geldiğim, kendi işimizi koşturduğumuz için, belirli sorumluluklarımız olduğu için yani şu an çok mantıklı bulamadım. Özellikle maddi olarak hiç mantığının olmadığını size şöyle bir açıklamak istiyorum. iki yüz kırk dört kişinin yüzde doksan üçü sekiz P C serisi gelsin demiş. Şimdi, e, şöyle bir kaba taslak bir hesap yapalım beraber.
Ortalama herhangi bir serverda mage almak istediğimizde seksen üç level almak zorundayız farm videosu yapacağımız için. Minimum gidecek fiyat altı tane mage almamız gerekiyor. Yani D M hariç her slotu dönebilmem için benim altı mage'ye ihtiyacım var. Bu altı mage de bize beş yüz liradan üç bin T L'ye mal oluyor. Bir tane de prest almamız lazım. Onu da seksen üç aldığımızı varsayalım. üç bin beş yüz lira. dört, e, dok-, sekizinci çarımızı okçu yapacağım zaten. Eğer bu seriyi yapsaydım öyle yapacaktım. Onun sebebi hem C V atmak için hem uzakta doğan mobları çekmek için kullanabiliriz. Onu kendimiz de kasardık altmış level. O sıkıntı değildi. Düşündüğümüz zaman sadece üç bin beş yüz T L, e, karakterlere vermiş olacaktık. Şimdi ortalama old takı yapsak, full old takı olsa çarlarımız, üstlerine sekiz linen veya yedi ron set yapmamız gerekiyor. Ben yedi rons'tan yanayım. Defansımın biraz yüksek olması gerektiği için hem, e, G G hem S G tarzı böyle işte defansa ihtiyacımız olan slotları çift slot dönebilmek için ben rons yapma taraftarıyım. En kötü serverda da şu an iki yüz elli M'in altında değil ronslar. Yani ona da iki yüz elli T L desek altı çara yapmamız gerekecek. bin beş yüz T L'de sadece ro-, kıyafetlerine vereceğiz. Ondan not aldım. Yani şu ana kadar sadece kıyafetler artı, e, karakterlerimizin fiyatı beş bin T L oldu. Bunun bir de işte stafflarıdır, old takılarıdır. Bunları da hadi her çar için bir G B diyelim. Ki fazlası var da biz bir G B diyelim. altı çar altı G B. Press'te de bir D S aldık diyelim yedi G B. yedi G B'de bugün en, en kötü ortalama seksen liradan desek. Hadi beş yüz elli T L'de bunlara da dedim. Yani takılar ve işte elindeki stafflara dediğimizi varsayalım. Bir de bu karakterlerimizin bildiğiniz gibi pus masrafı var. Pus masrafını da şu şekilde hesaplayalım. Minimum altı tane D C premium çekmemiz gerekecek. Çünkü altı çarımızın atak yapması gereken slotlar olacak. İşte çift G G dönmek için, işte S G'de üç çar yeterli olur, dört çar yeterli olur ama hani genel olarak altı çara D C çekmemiz gerekecek. Bunu da iki bin yüz elli dokuz K C'den on üç bin K C'ye yakın yapıyor. on iki bin dokuz yüz elli dokuz K C yapıyor. Artı on tane maestro çekme, on iki tane maestro çekmemiz gerekecek. İşte altı tane H P, altı tane M P. Bunlar da, e, on iki taneden iki bin dört yüz K C yapıyor. Onun da notunu alayım şuraya hemen. iki bin dört yüz K C. iki tane gold pre çekeriz. Okçuya ve, e, Prest'e gold pre çeksek yeterli oluyor. dört bin K C de buna gidiyor. iki tane otolot alma taraftarıyım ben bu tarz işleri yaparken. Çünkü bazen hani Saturos döneriz. Bilgisayar başında olduğumuz için yani hızlı bakabildiğim zamanlarda, işte evde olduğum zamanlarda ya da işte kız arkadaşım bende olduğu zamanlarda o da çöpleri boşaltıp video alabilir. Hani onu da düşünerekten çift slot bırakmamız gerektiği zamanlarda hani biraz daha, e, harcadığımız parayı karşılasın diye iki tane, e, otolot almamız gerekir. Bu da beş yüz K C diyelim. Yani burası toplamda bize Şöyle ben bunun toplamasını yapmamıştım. Hemen şuradan bir bakalım. Yan ekrana atacağım. Size zaten ekrana yazıyor olacağım. iki bin dok-, iki bin yüz elli dokuz K C'den altı tane on iki bin dokuz yüz elli dört K C yapıyor. on tane on iki tane Maestro aldığımız zaman on beş bin üç yüz elli dört K C, iki tane Gold Pir aldık. on dokuz bin üç yüz elli dört oldu. Ee, Autoloot'la beraber on dokuz bin sekiz yüz elli dört K C sadece Premium Autoloot Maestro'ya vermiş olacaktık. E, bunun da T L karşılığına bölü dört yüz çarpı, e, otuz sekiz desek düz hesap. bin üç yüz lira sadece premium giderleri diyebiliriz. bin üç yüz altı T L hatta. bin üç yüz altı T L'de buraya verdik. Yani bunları aslında niye hesapladığımı size birazdan açıklayacağım. Çünkü ben bu işi size göstermek için yapacağım. Daha sonrasında bu işi yapabilecek bir vaktim ya da, e, buna ayırabilecek bir zamanım yok. O yüzden hani bunları ben tek seferde hesaplıyorum. Zaten bir sonraki ay ya bu çarları satacağım ya da bu çarlar elimizde boş boş kalacak. Hani elimizde hazır çarlar olsa ya da kasalım desek daha büyük masraf, daha büyük zaman kaybı. Buna da baktık. Şimdi bir de ben geniye giderini hesaplamak istiyorum. Çünkü ben bu işe girersem şöyle yapmak istiyorum. Ee, beş çar günlük geniye açıyormuşçasına hesaplayacağım. beş çar yirmi saatten hesaplayacağım. Yani günde bir paket beş çar yediğini varsayalım. Çünkü yeri gelecek üç çar açacağız. Yeri gelecek dört çar açacağız. Yeri gelecek yedi çar açacağız. Ama bunun ortalamasını minimumdan beş çar olarak hesaplayıp günde de yirmi saat farm'a bırakabiliriz. Daha üstünü bırakamam. Yani bir yere kadar arkadaşlar. Eskisi gibi öyle çok zamanım yok. Yani yedi yüz kırk beş K C günlük gidecek. E bunun da otuz gün olduğunu varsayarsak yirmi iki bin üç yüz elli K C sadece geniye vereceğim. Hiç geniye hammer harcamadığımı varsayarak. Yani bu da şu demek. Ya evdeyken videoları çekeceğim ya da işte iş yerindeyken uzaktan bağlanacağım, bağlanabilirsem. O da olmazsa e, kız arkadaşımın R P R yaptığını varsayaraktan bu hesabı yapıyorum. Geniye hammer'ı dahil etmiyorum olayın içine. Bu yirmi iki bin üç yüz elli K C'ye denk geliyor. Bunu da dört yüze bölüp otuz sekiz ile çarptığımız zaman iki bin yüz yirmi üç T L'de sadece biz, e, Geniye'ye vermiş olacağız. Onun da notunu aldım. Şimdi şöyle bir genel toplama baktığımız zaman yani ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız. Hani bu kadar para yatırmanın bir ay için, yani size içerik olması için benim böyle bir işe girmem demek bana tam sekiz bin dokuz yüz seksen T L'ye mal oluyor. E şimdi sekiz bin dokuz yüz seksen T L'yi cebimden çıkaracağım. Neden diye sorarsak bugün sekiz bin dokuz yüz seksen T L'nin sadece biz işte çar ve, e, çarın itemleri olan kısmını düştüğümüz zaman geriye kalan paraya bakalım. Hani bunları hadi bozduk, sattık falan filan olarak ya da işte elimizde hazır olduğunu varsayarak bakalım. Hiç fark etmeksizin. Hemen tekrar bir tane hesap makinesi açıyorum.
Yan ekranda yine şöyle sadece premium ve geniye giderini hesaplayacağım. iki bin yüz yirmi üç T L geniye giderimiz dedik. bin üç yüz altı T L'de premium giderimiz dedik. üç bin dört yüz otuz T L yapıyor. Hadi buna da düz üç bin beş yüz diyelim. Hani bazı günler illa bastırırız geniye hammer falan. üç bin beş yüz dedim. Bölü, e, üç yok böyle değil. üç bin dört yüz yirmi dokuz T L yapıyor. Yani üç bin dört yüz yirmi dokuz T L'de bugün benim boş serverda yapmam lazım bu işi. İşte Rosetta, Ares, Diez gibisinden. Çünkü hani, e, slot kavgası verebilecek bir zamanım yok. Ya da slotta kası yemeyi göze alamam. Yani böyle bir durumumuz var. Çünkü ben hani zamanım olmadığı için en fazla on iki saatlik bu videoları yapmayı düşünüyordum. Onu da ByNoGame üstünden G B fiyatına baktığımız zaman şimdi ortalamasına bakalım. Mesela Olimpiyada yapsak altmış yedi lira. Ares'te altmış altı, işte Diaz altmış sekiz. Hadi biz bunu Rosetta'da yaptık diyelim aralarında. Destan biraz kalabalık. Destan'da bulamayız birçok slotu boş. Kendi oynadığım server olduğu için biliyorum. Hadi biz Rosetta'da yapalım. Eskiden de orada yapmıştık biliyorsunuz. E biz şimdi bu üç bin dört yüz yirmi dokuz T L'yi yetmişe bölersek bizim bir minimum bir ayda kasmamız gereken G B kırk sekiz nokta dokuz G B, yani kırk dokuz G B. E bu kırk dokuz G B dediğimizin içinde ne elektrik giderimiz var. E şimdi sekiz tane bilgisayar açtığım zaman bugün ortalama elli lira yaksa bir bilgisayarımız aylık elektrik, dört yüz lirada o giderimiz olacak. E onu da koyduğunuz zaman o da nereden baksan des, e, Rosetta serverında altı G B yapıyor desek. Hadi onu da altı olarak ekleyelim. elli beş G B bizim kasmamız lazım. E bu elli beş G B dediğimiz bizim elli beş bölü otuz yaparsak günlük bir nokta seksen dört kasmamız lazım. Yani günlük bir nokta seksen beş, yani yüz seksen beş M kasmamız lazım. Şimdi yüz seksen beş M'i benim kasma şansım yok bu çarlarla. Neden? on iki saat yapabileceğim. yirmi dört saat bakma şansım yok. Hadi diyelim baktım. Şimdi bugün yüz seksen beş M sadece gider. yirmi dört saatte ortalama çöp slotlarının atacağı şeyler belli. beş altı M. E hadi on M atsa iki yüz kırk M, altmış M yapar. E biz yirmi saat döneceğiz dedik. E yirmi saat dediğimizde ortalama altı M yüz yirmi M. Yani günde herhangi bir çöp slotunu çekmeye kalktığımda kafadan altmış altmış beş M bir zararım olur. Harcadığım emeği hiç katmıyorum bile. Yani size video çekmek için bu işi yaptığımı varsayarak. Şimdi altmış beş M dediğimiz, e, gerçek ne kadar yapıyor? altı kere kırk iki, kırk beş T L. E şimdi aya vurduğunda bin beş yüz T L civarı bir para yapıyor. E bin beş yüz T L içeride olacağım. Bir de üstüne dokuz milyar yatıracağım. Yani dokuz bin lira yatırıp bu işe girdiğim zaman bin beş yüz lira da zarar edeceğim her ay. Yani ilk ay yapacağım için, daha sonra devam edemeyeceğim için. Şimdi ben size bu videoları çekmek istiyorum ama hani böyle bir Şey yok arkadaşlar, hani mantık yok bu işte. Hani bin beş yüz lira zarar edeceğim. E, videosuyla uğraşacağım, editini yapacağım. E, zaten YouTube'dan çok yüksek bir meblağ kazanmıyorum. E, zaten hani en baba izlenen video şu zamana kadar, yani göstermemiz yasak ama çok içten bir şekilde en fazla izlenen videom, en çok para getiren videom yirmi iki dolar getirmiş. E şimdi yirmi iki dolar bir video bir de. Diğerlerinin ortalaması üç dört dolar. E şimdi ben ortalama dört dolar kazansam otuz beş video yapmayı düşünüyordum. otuz beş slot belirlemiştim. E dört dolardan yüz kırk dolar yapar. E yüz kırk dolar dediğimiz bugün bin lira. E şimdi ben bir ay emek vereceğim. Sadece eksi beş yüz lira da olacağım ve cebimden de dokuz bin lira harcayacağım bu slot için. Sonra bu çarları satmaya kalktığımda her biri için, e, Cyberlink yani karaktersel scroll çekeceğim. E, sekiz çarın yedisini satacağım. Hadi sekizinciyi kendimiz kastık altmışa kadar. Oradan devam etti desek bile. Yani yapmak istedim ama bunun bir mantığı olmadığına karar verdim. Çünkü bugün belirli başlı slotlar dışında hiçbir slot kar kazandırmıyor. Yani ben eğer bu işi yapacaksam size göstermek için yapamam. Ha, farm atmak için yapsam günde minimum bir buçuk G B kar ederim. O da yirmi dört saat kalmak koşuluyla. E şimdi ben size göstermek isteyip e bir yandan da günde en fazla yirmi saat bu işi takip edebilecekken ve size slot çek-, çektiğim birçok slotta zarar yazacakken, mesela geçmişteki videolarda var. Burada bir tane videomuz var mesela, üç slotu aynı videoda birleştirmişiz. Ouch, Off, Burning Stone. Neden? Çünkü para kazandırmıyor. Yani giderini karşılamıyor slot. Yani şimdi bu video sekiz bin izlenmiş. Şu an ne kadar kazandığını gösteremeyeceğim. Ama şuradan göstereyim size. Ya oradan göstermemiz yasak ama buradan gösterebilirim. Buradan gösterdiğimde herhangi bir şey yok. E, yaptırım yok. Mesela ben size bu videonun ne kadar kazandırdığını dürüst bir şekilde hemen göstereyim. Siz de beni daha iyi anlayın. Yani ben burada biraz şeffaf olmak istediğim için her şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, buldum. yedi bin sekiz yüz dört izlenmiş videomuz. Video analizlere git dedim. Şu zamana kadar genel bakış. Ee, tahmini gelir. Şuradan son üç, ömür boyu diyeyim. Bu videoyu attığımızdan beri, şimdi ne kadar net göründüğünü görmek için şöyle yapacağım. Gözüküyor mu? İnşallah okuyabiliyorsunuzdur. Netledi mi bilmiyorum. Ben size beş nokta yetmiş bir olduğunu buradan okuyabilirim. Şöyle de bir daha göstereyim. Bilmiyorum net diyor mu, tam emin değilim. Ama eğer net diyorsa da beş nokta yedi dolar kazandırmış bu video izlenmesi sayesinde. Şimdi beş dolar desek bile ortalama hiçbir şey fark etmiyor. Yani yüz elli dolar yapar. Hadi otuz beş dedik. yirmi beş de oradan yüz yetmiş beş dolar yapsın. Hani mevzu tamam. Benim açımdan para kazanmak değil, bir şeyler göstermek size ama en azından cepten yemek istemiyorum. O kadar emek vereceğim, ben emek vereceğim, kız arkadaşım emek verecek. Hani, e, on iki saatte, saatte bir gelecek gidecek, işte uğraşacak. Hani kendi işinden feragat edecek, editör kendisi kurgu yapıyor bir yandan falan filan. Hani bunlarla uğraşacak Zaman da gerekli bildiğiniz gibi. Yani o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ha, bir tane sekiz P C farm videosu var elimde. Kendi yaptığım slotu bırakırken size videosunu çektim. Orası biraz daha A F K'ya yönelik, yapmak isterseniz bir sonraki videolarda koyacağım. Bu video biraz böyle açıklama videosu oldu. Yani bunun bir çözümü ne olabilir? Yani sponsorumuz var, eyvallah. Çok güzel destek oluyorlar. Hani kırmıyorlar. Onlarla da konuştum. Böyle böyle bir fikrim var dedim. Elimizden geldiğince destek oluruz dediler. Ama şimdi yani bu izlenmelerle ben bu böyle bir şey tek isteyemem. Yani Bino'dan, ByNoGame'den de isteyemem. Neden? E çünkü hani tamam eski videolara bakıyoruz. sekiz, on bin, yirmi bin izlenmiş. Ama şimdi hani mesela yirmi yedi bin izlenmiş bu video. Bütün videoların bu kadar izleneceğini bilsem yaparım. Neden? En azından hani derim ki ByNoGame'den destek isterim. Biraz daha fazla yükü onlara, e, onların yardımıyla karşılamak isterim. Emeği de ben koyarım, yaparım. Ama şu anki durumda benim bu işi yapmam hem bana dokuz bin liraya mal oluyor, hem aylık minimum beş yüz lira zararım oluyor. E bir de bir sonraki ay bu çarları satmam gerekecek. Çünkü ben bu işi yapamam. Zamanım yok. Yani bunu anlatmak istedim aslında bu videoda. Hani böyle bir oylama yaptım. Belki içinizden heveslenenler oldu. Hani aktif olarak böyle videolar yapan kanal olup olmadığını da bilmiyorum. Hani şunu da istemiyorum. İşte şu slota gideyim. Örnek veriyorum. Şu an S G'nin başındayım. İşte S G günde iki G B atar. İşte yüz seksen M gideriniz olur. yirmi M kalır. Bunu da yapmak istemiyorum. Ben birçok slotun şu anki drop'unu zaten biliyorum. Hani günlük ne kasıyor, ne kadar atıyor ama ben bunu ezberden size söylemek istemiyorum. Çünkü ben ezberden söyleyen ve doğru söylemeyen birçok video gördüğüm için içimden güzel şeyler söylüyorum insanları yanılttıkları için. Ama kimseyi de burada zan altında bırakmıyorum. Yani burada affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Benim elimden gelen bir şey yok. Hani bu işin bir raconu var. Ağızdan bir kere çıkar. Okey. Ben bunu yapmak istiyordum ama değmez yani. Ben dokuz bin lira harcayayım. E, ayda eksi beş yüz yiyeyim. Bir sonraki ayda bunları ringe basmak istediğimde dünyada K C harcamam gerekecek. Yani şu anki şartlar altında bu işi yapmanın da bir mantığı yok. Çünkü birçok slot zaten zarar yazıyor. Ha şöyle olur. Ben izne çıkarım. Öne, e, ilerleyen zamanlarda Covid artar. Biz işlerimizi durdurmak isteriz. Böyle bir noktaya gelir. Hani ofiste insanların hayatını, sağ-, sağlığını, hayatını riske atmak istemeyiz. Şu anki durumda çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. Öyle bir durum olur. İşleri durdururuz. O süreçte oturur çekerim. Günde iki slot çekerim. on sekiz günde bütün slotları bitiririm. Sonra da geri kalan on iki günde de bu zararı en azından minimuma indirir. Bir tık da kâra geçiririm. Ama şu an öyle bir durum da söz konusu değil. yirmi dört saat video çekebilecek durumda hiç değilim. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Size içimi döktüm. Sorunun ne olduğunu, neden yapamadığımızı söyledim.
Elden bir şey gelmiyor şu süreçte. Hani belki ilerleyen zamanlarda bir şeyler değişir, kanalımız daha büyük olur. Hani para kazanmamız daha yüksek olur. İşte sponsorumuzla olan olaylar daha farklı yerlere gelir. O zaman yapılabilir. Ama şu anki aşamada hani dokuz milyar buraya yatırmanın bir mantığını görmüyorum. Çünkü ben kendi karakterimi güçlendireceğim. Şu an için takıları ikiliyorum. İşte e, ilk hedefimiz mesela sekiz Shenlong ya da yedi D K C alacağım bu çara. İşte bir sonraki seviyede üç, üç, iki üç ay sonra gideceğim bu çarı Warrior'a çevireceğim. Warrior oynamak istiyorum. Ekibim güzel. P K atıyoruz. Eğleniyoruz. Felankor kovalıyoruz. B F giriyoruz. Darlama yapıyoruz. İşte slot vuruyoruz. V S'ler atıyoruz. Eğleniyoruz. Hani bu serverda bırakmayı düşünmüyorum. Hani zamanım hiç olmasa, video çekemesem bile, iş yoğunluğum artsa bile bu karakteri bozmak istemiyorum. Gittim N C S'yi attım. Şunu söyleyeyim. Vega'da da, e, Destan'da da pazar yapacağım. Farmdüşmanı nickim zaten biliyorsunuz. Vega'daki nick de hala benim. Karakter de benim. E, Vega'da farmdüşmanı olarak devam edeceğim pazara. Destan'da da farmdüşmanı alım satım yapacağım. Elit pazarına koyacağım. E, uzaktan bağlantıyla yönetebildiğim kadar yöneteceğim. İşte yeri gelecek kız arkadaşımın desteğiyle yürüteceğim. O şekilde halledeceğiz. Daha fazla cepten değil de daha çok oyundan karşılayaraktan karakterimizi güzel bir noktaya getireceğiz. Yani geçen ay zaten on gün hiç farm atmadım. on gün bilgisayara oturamadım. O yüzden bir haftadır hiç video atmadım kanala. Şöyle bir şey göstereyim size. Yani geçen ay, e, günde bir B F girdim girmedim. Bazen hiç giremedim. Hafta içi çok yoğun oldum. Yani hiç oturamadım bilgisayara. Bazen de oturdum on saat oturdum. Şöyle gösterdiğim zaman mesela toplam girdiğimiz videolardan baktım ben. Toplam on iki B F girmişim şu ana kadar. Üçünde darlama oynamışız. Biz darlamışlar, biz onları darlamışız, vurmuşuz, etmişiz. Yani toplam bu kadar kasabilmişim mesela geçen ay. Ha, burada ne var dersem pire parasını anca çıkarır. Ama benim için sorun değil. Ben oyunu şu an zevkine, eğlencesine oynuyorum. Ha, üstüne bir şey koyarız, karakterimizi güçlendiririz. Fark etmez. O yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim. Sizin de affınıza sığınıyorum. Bu işi yapamıyorum şu aşamada. Belki ilerleyen süreçte böyle bir gelişmeler olur. Bu gelişmeler ışığında da bu işi yapabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Etkileşiminin artması için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yanlış olan, hatam olan ya da işte şunu yaparsam bunun içinden çıkabilirsin dediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda belirtin. Beni sevmeyebilirsiniz, fark etmez. Ben burada şuna önem veriyorum. Yani bana kıl oluyor olabilirsin, hiç sevmiyor olabilirsin. Burada şu an önemli olan şey şu. Ben bu içeriği yapmak istiyorum. Bununla ilgili kafanda bir fikir vardır. Dersin ki mesela kardeşim benim elimde sekiz tane mage var mesela. Ben sana bir aylığına vereyim. Okey, benim için okeydir. Ben o çarlara üç bin lira vereceğime bir ay senin çarlarını kullanırım, oyunu bırakmışsındır. Veya dersin ki şöyle şöyle bir şey yaparsın.
Bu şekilde yürüyebilirsin, bu sorunu çözebilirsin dersin. Ona da açığım. Hani varsa kafanızda bu işi çözebileceğini düşündüğünüz bir fikriniz, onu da lütfen yorumlarda belirtin. Hoşuma gider yani, çözebilirsek çok iyi olur. Çünkü böyle bir içerik yok. Herkes ezbereden, birçok insan ezbereden şurası şu atar, burası bunu atar deyip sizi yanıltıyor. Ben bunu yapmak istemediğim için işte ben de yaparım. Giderim bir tane slotun başına, işte worm saatte beş M atar derim. İşte üç M giderin olur, iki M günde kırk sekiz M kasarsın derim. Ama bunu yapmak istiyorum ben. Ezbereden konuşmak istemiyorum. Yanlış bir şey söylediysem, bir hatam olduysa kusura bakmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.